Hepinize selamlar sevgili YouTube. Efendim, bugün karşınıza uzun zaman sonra bir ilk bakış videosu ile çıkıyorum. Bir demo ile çıkıyorum. Bu e, Replaced oyunumuzun ismi. E, neden Steam sayfasında başlattım derseniz, bu oyun, öncelikle şunu söyleyeyim, çok ilgimi çekti. İstek listesine de alacağım. on iki Mart'ta tam çıkışını çıkartıyor. Şöyle istek listesine, ha, pardon, e, istek listesindeyim zaten şu anda, özür dilerim. E, ben takıldım. Ve oyunumuz hani hem Türkçe arayüz ve Türkçe altyazılı olduğu için birincisi demosunda dahil. İkincisi de hikayesi, bu demo hakkında dediğinde hikayesi çok hoşuma gitti. iki buçuk D sinematik. Ee, oynanışına bir bakacağım sadece. Ya bu türe normalde çok fazla alışık bir insan değilim. Ama hikayesi benim e, içine çekti. Bakalım neler gelecek başımıza, hepimiz göreceğiz. Hop! Geldik oyunumuza. Efendim Replaced gördüğünüz gibi karşımızda. Şimdi bir ufak bir ayarlar yapacağım. Genel ayarlar. Türkçe, alçık. Tamam. Eksen sınırı kapalı. Opaklı. Okey. O zaman çok fazla da uzatmadan efendim oyunumuza giriş yapalım. Bakalım neler gelecek başımıza. Ee, demo ne kadar onu bilmiyorum, yani ne kadar sürer onu kestiremiyorum ama tahminimce yarım saat falan kadar kes, keser diye düşünüyorum. Hani e, sürer diye düşünüyorum. Keser ne ya? Sürer diye düşünüyorum. Bakalım. Ee, bu arada bu videoyu bu videoyu e, hani yayında falan çekmiyorum. Bilginiz olsun, offline olarak çekiyorum. Şu anda on üç Şubat gecesine geçmiş bulunmaktayız. Artık saat on ikiyi geçtiği için e, bilginiz olsun efendim. Durumun tarif ediliyor. Ben, ben bir yapay zeka, sen de benim yaratıcım, tek sen olarak. Hmm. Burada da hızlı okuma şeyi var. Yani hızlı okumanız lazım. Aşağıda bir bar var, hemen şey oluyor. Taraması olursun. Rain. Reach. Hasar kontrol ekibi hayatta kalanları kurtarmak için değil, onları öldürmek için yarın laboratuvara geldi. E sonra Reach'im yalnız diğer tarafında götürdü. E canım benim. Sonra ne olmuş bakalım. Ölmek bedenini sana geri vermek için An- Anka şirketine gerçek yüzünü ortaya çıkarmak. Hmm. Önceliğimiz o. Anka şirketinin gerçek yüzünü ortaya çıkartacağız madem. Ha, direkt geçti bize oynanış. Okey. Oyunun e, full sürümü çıktığında dediğim gibi şu anda demosunu deniyorum. E, demoyu denedik, denedikten sonra aslında karar vereceğim, hani serisini ileride yaparız, yapmayız gibisinden. Tabi bu yoğunluğumuza da bağlı da. E, ne diyor? Zıplamak için tamam. Daha yükseğe zıplamak için space tuşuna basın diyor. İki kere space basınca hiçbir şey olmuyormuş. Tamam.
Yani oyunun grafikleri falan şaheser. Öyle söyleyeyim size. Gerçekten şaheser. Çünkü çok hoşuma gitti. Çok tatlı duruyor ve iki buçuk D'de bu kadar tatlı bir oyun yapmaları ve yansımaları. Bu arada iki K olarak oynuyoruz. Bilginiz olsun efendim. Full grafiklerde. Bakalım başımıza neler gelecek. E hocam atlayacağız mı buraya? Hop girdik. Şu anda oyunu bize öğretiyor erken aşamalarda. İlla ki bir etkileşime sokacaktır bizi. Hop, devam edelim. Buradan da zıplayalım. Aa, bak abi. Heh. Şöyle zıplayacaksın abi. Tamam. Okey. Tamam, bunu hareket ettirelim. Nereye hareket ettireceğiz? Bu tarafa doğru getiriyoruz. Herhalde şuranın üstünden çıkacağız diye tahmin ediyorum. E hop. Vay. Replaced çalışma sistemine daha detaylı deneyimlemek için bu demo sürümünün tam oyununa daha ileri seviyede elde edilen ilgisi becerisini içeriyor. Evet. Tamam. Sıradan saldırı, karşı saldırı, zıplama kaçınmak, E silah atışı, bitirici hamle, sağlık yenileme. Tamam. Tamamdır. Şöyle. E silah. Silah yok şu anlık daha. Henüz. Ha yok, geldi. O onlar da bak şey yapıyor. Kaçıyor. Oo. Bir şey söyleyeyim mi? Çok keyifli şu an. Çok tok hoş. Obo. Hah. Çok tok da hissettiriyor. Bir kere de kendimize vurdurtturalım bakalım. Birazcık şurada şunu dövelim. Al lan. Bitirici hareketleri çok keyifli. Çok hoşuma gitti. Bunu beklemiyordum bak. Arada alışacağız, alışacağız. Sıkıntı yok. Bakın şurada silah ikonumuz var. Orada da dolduğu zaman bitirici hareketimizi yapabiliyoruz. Mesela. Bence nice abi. Bu oyunu şu anda karar verdim. Kesin çıktığı gibi oynuyoruz arkadaşlar. Kesin. Pişman olmayacağımız bir oyun belli yani.
Evet. Reacher. Ne oldu? Bilmiyorum, bu bölge An- Anka şehrine bağlıydı. Ee, Reacher. Oha, o ne lan, tren mi? Oha. O nasıl bir mermi lan? Termit keskin ya arabaya sarsan yer. Tehlike oluşturuyor. Hayatta kalmak için dikkat çekme çekmememiz gerekiyor. Tamam. Oo, direkt tek atıyor. Okey. Ben hani ne yapabilir diye düşündüm bir. Bak. Hemen hızlıdan abi. Hızlı hızlı hızlı. Uyumalıyız. Tamam, ışık düzenine uyuyoruz zaten. Sıkıntı yok o konuda. Rahatız bu yönden. Çok hızlı geçiyor ama bazen ya. O beni korkutuyor. Abi o kadar mı ya? İki oldu bu. Yunus demoda da bu kadar ölmezsin be adam. Ama normal. Bilmiyoruz şimdi mekanikleri falan fistan. Koş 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 koş. Heh. Tamam. Koş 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 koş. Burası sıkıntı. Burada biraz bekleyeceğiz. Tamam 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 tamam. Oo gece ne? Ha, av gecesi. Kim av olur bak bakacağız. Aslan parçası. Onu göreceğiz. Burası korkutuyor bir tık. Heh. Tamam. Keskin nişancı da harbiden keskin nişancıymış ya. Oğlum milimetrik atıyor lan. Tık. Kurtulma şansın yok yani. Anasını satayım. Hı. Kaç oğlum. Kaç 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 kaç. Tamam, davay davay. İkinci dile geçtik, ne alaka abi. Abi bir şey söyleyeyim mi? Ortamı da çok iyi. Çok iyi hissettiriyor. Bu yüzden daha tehlikeli bir hal alıyor. Kalmayı başarıyoruz. Ya biz, biz her türlü hayatta kalırız da. Bize ne zorluklarla bu neymiş? Para.
Tahliye ihbarı. İncelemek için J'ye bas. Oha! Bu konutu Kasım yirmi dokuzda boşaltmanız gerektiğini tarafından gibi bu tahliye ihbarı Ankara şehri altyapı düzenlemesi tamamlamıştır. Güzel süsünde belirttiği üzere on beş Kasım tarihinde herhangi bir ee, bunu nasıl indireceğiz? Ha, bu şekilde. Oo. Ben için teşekkürler diyor. Okey. Oo, neler var ya böyle. Baksana. Müzik falan da var. Müzik ne varmış? Merak ettim. Aa, müzikleri daha keşfetmemişiz. Ya da henüz demoda olduğu için şey yapmıyor. Güzel. Harbiden değişik bir oyun. Bu türe karşı olan gerçekten bakış açımı değiştirdi şu anda ya. Umarım hepsi bu şekilde keyifli çıkar da. Ona göre şey yaparız. Aa, ne oldu? Ee, ee, tam olarak ne yapacağız burada? Hocam. Hızlı koşma yok. Tamam, buraya geldik. Bir dakika. Buradan olmayabilir diyeceğim. Hani böyle sağa sola gidebildiğimiz bir yer var mı? Hmm. Hızlıca bir bakıyorum. Yok. Başka yerde yok. E, yukarıdan ilerlesek aslında o da aynı. Hani ben şey düşündüm. Buradan böyle yukarıya mı tırmanırız? E abi. Burada duracağız mı? Ne yapacağız burada? Göremediğim bir yer mi var acaba? Bak bu kesinlikle sağa ve sola gitmiyor değil mi? Burada ufak bir puzzle gibi bir şey var. Ondan eminiz artık. Ya yukarıda yukarıya bir tarafa bir yere gideceğiz. Hep alışmışım şu tarafa bakmaya. Chat'i okumuşuz ya, okuyoruz ya hep sürekli. Ondan kaynaklı. E, J'de başka. Laboratuvara geri dönmek.
Abi zıplayamıyoruz. Çok ilginç. Burada duruyor. Devam. Şimdi başka ne olabilir acaba diye düşünüyorum. Birazcık geriye döneceğim. Çünkü oyun herhangi bir info vermiyor. Nerede olabilir ki? Şu, buraya tırm yukarıya gitmiyordur herhalde ya. Hadi canım. Oha ama abi. Yuh. <laughs> Çok iyiymiş lan. Oğlum bu çok iyiymiş lan. Orada bilerek atladım da. Harbi diyorum. Yuh. Hiç beklemiyordum bunu. Vay anasını avradını. Vay anasını avradını sayın seyirciler. Vay anasını avradını. Oha. Buradan buraya tık tık. Sonra oraya hoppa. Oradan hop. Ya hak. Hoppa. Hareket ettir. Bunu aşağı devir. Oradan tık tık devam et. Lan diyorum yukarıda yukarıda var bir şey. Ama hani nasıl indireceğiz onu, onu, onu düşünüyorum. Demek ki sarı alan işaretleri bize info. Aklımızda bulunsun. Okey. Tık, buradan da yallah. Jagi kargaşanı. Termit de deniyor. Yani olabilir. Sarı kafa sahibini öldürdükten sonra kafayı sıyırdı. Yönünü açık yeter, tamam mı? Oo abi burada bayağı bir kargaşa çıkacak gibi mi geliyor ya? Selamun aleyküm. Yallah. İlk şu lavuğu indirelim de. Çok sıkıntı gibi ya. Şunu iyi bari hemen hızlıca ölüyor. Hop. Seni de al. Yallah. Abi çok keyifli lan bu. Hop. Çat. Hop bir de buradayım. Hop. Bir de buradayım. <laughs> Hareketlere bak lavuğun. Abo. Sen neymişsin be abi böyle?
Ne gelmiş? Rehine dükkanı. Rehine dükkanı sahibinin notu. Laura. Her zaman her şeye, her zaman her şey hala tehlikeli. yüzde yüz kirli yerlerden yağlanan şeyler oluyorlar. Rehine dükkanının çok ihtiyacı yok. Diyoruz. Okey. Okey abi. Aa, böyle yukarıya çıkıp. Oha. Abi kaç boyutlusun sen böyle bir oyun? He? Kaç boyutlusun be oyun? Ha, geldi yine lavuk. Dur. Geldi yine lavuk. O görmediği zaman mı hareket ettireceğiz? Oha mı, ben nereden bileyim? Onu ben nereden bilebilirim ki? Dur. Salak ya, nasıl farkına varmıyor ben onu anlamıyorum. Devam devam devam. Çabuk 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 çabuk. Oh tamam, kurtulduk. Buradan da atladık. Yine bir kayıt noktası. Haydi, bu ne be abi? Karlı alana mı geçtik? Ne oldu böyle bir an? Of. Adam oturdu orada. Anam. O W, W olayı çok iyi olmuş. W'ye basıp yukarıya çıkıyorsun. S'ye basıp aşağı iniyorsun ya. Karlı bir bölüm de olacak demek ki. Hayda. Abi ne oluyor? Bir dakika. Yat aşağı. Uf. Abi ilk başta şunları öldürürsem en az olsun. Hep son anda kaçıyorum bunlara. Yani bir, bir tanesi ağzıma sıçacak ama. Hissediyorum. Bak. Sen de yat aşağı. Lavuk. Çok fazla kalabalık olunca korkuyorum bir anda. Diyorum ki ne oluyor? Hani. Hoppa. Tara burayı da. Burası neymiş? Vaiz'in günlüğü. sıfır dört on altı altmış yedi. Toplumumuzun yavaş yavaş yok oluyor. Geçen hafta bütün bir bölge tahliye edildi. Düzgün vatandaş olanlar şehir merkezinde modern kon-, konutlar teklif edildi. Kimse batıya, kimisi batıya taşındı ama çoğu kabul etti. Kalanlar ise Tanrı'yla da şeytanla da ilgilenmiyorlar. sıfır dört yirmi altmış yedi Ben Anka vazi <clears throat> Vaizleriyle nasıl yarışayım? İnşa ettikleri duvarlar ile korunan gamsız ve rahat bir hayat vaat ediyorlar. Peki bunun bedeli ne olacak? Bunu kim hak ettiğine kim karar verecek? Bunun ne? Kimin hak ettiğine kim karar verecek? Sığınaklar inşa ettiklerini söylüyor ama ben Babil kulelerinde görüyorum. Vay. Güzel bir laf sokmuş abimiz orada. Babil kuleleri ha. Bunu çok merak ediyorum ya. Acaba kaç dakika oyun ya? Lütfen kısa olmasın. Selamünaleyküm moruklar. O, onuymuş lan. Yat aşağı. Çok güzel. Bitiriş, bitirici hareketleri çok iyi ya. Bitirici hareketlerine bayılıyorum yani şu oyun. Keşke diğerine de vursa var ya o esnada. Hani örnek veriyorum onu bitirdi, ona da bir tane çaksa. Ya tabi bu mümkün değil ama bizimki sadece yorum yani. O zaman daha da keyifli olurmuş as. Kaç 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 kaç. Geliyor kaç. Önümüze bir şey çıkmasın. Kaç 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 kaç. Tamam. Sıkıntı yok. Daha rahatız şu anda. Yine kaydetti. Bir aşağı inelim. Aşağıda da bir şeyler olur. Bu terminal kullanmak için jeneratörü çalıştırmanız gerekiyor. Al. Jeneratör nerede? Tamam burada. Burası terminalmiş. Ha böyle yapınca terminal çalışmıyor, okey. Tamam, başka bir şey yapmamıza gerek var mı? Terminalden neyi kullanacağız mesela? Oo. Okey. Hani oradan oraya atlayamaz diyor. Değil mi? Yanlış anlamadım. Aynen aynen. Burada da iki tane yer var. Bak. Şunu tarayalım. Açılış konuşması dostlar, yurttaşlarım. Bu yüzyılın başından beri dünyanın yüzü... Ben içimden okuyorum arkadaşlar. Zalim savaş sona erdi. Doğru.
Doğma vaktidir, dünyayı savaşmaya, kan dökmeye, fethetmeye gelmedik. Bu demeye tarımın iradesini gerçekleştirmeye geldik. Tarımın tarımın iradesini halkın iradesini yansıtabilir. Geri adım atmayın, halkın iradesi. Amerika'nın en parlak evlatları. Anka girişimi. Bu yedi yıl içerisinde başardığımız hiçbir şeyin gelişimini, her şeyi başaramadık. Bu birinciliğe devam etmek zamanımızla zorluklarıyla başa çıkarmak için koyulacak. Doğru. Unutmuş. Madenleri, fabrikaları, bilim, üniversiteleri geleceğimizi herhangi bir savaş tarafından olmak. Son olarak Anka girişimi seçilmiş temsilcilerini ülkemizi kurtarmaya başarılı. Ya bu bildiğiniz e, darbe yapılmış e, Anka diye bir şirket tarafından ve onun ya- ideallerini yaşıyoruz. Öyle söyleyeyim. Burada ne diyormuş? Arşivlenmiş posterler. Köklere dönüş. Mesela bir başka bir aşağı inme falan filan yok mu scroll'da? Yok, bu kadar. Değil mi? Başka? Hı, yok. Sadece bu köklere dönüş diye posteri de aldık. Wow. Hadi bir inelim bakalım daha devamı nereye gidecek. Çok merak ediyorum. Hop. Hayda. Bir şey yaramayacak. Lan sen kendini bir şey mi sanıyorsun? Hmm. Gel bakayım. Gel, kim kimin lime ediyor. Gel. Gel bakalım kim kimin lime lime ediyor. Ha? Lavuk. Lavuk seni. Siktir lan. Bir şey söyleyeyim mi? Bunu kolla oynasanız var ya, o kadar keyif verir ki. Zaten oyun kendisi kolla oynamanızı öneriyor normalde. Ama bende tabi kol var ama e, pilleri yok şu an yanımda. Ondan kaynaklı almadım daha doğrusu. Ondan kaynaklı kolsuz oynuyorum. Normal klavye ve fare ile. Ona rağmen çok keyifli. Öst ulan. Buna bitirici vuruş. Bir tane mi yapabiliyoruz? Oha. Oğlum bu ne? Bu direkt... Ha şişko.
Ulti attık lan. Kimmiş lan dallama? He? Lavuk. Hayırdır sana? Ee? Hayda. O ne demek oğlum? Kaçsana. Yok. Oğlum ne oluyor? What the fuck? Gördüm dayı. Tempest sağ olasın. Tempest aksiyon. Enkaza tırman. Eyvallah. Eyvallah reis. Sağ olasın. Yardımın için. Güzel bir ee, reklam da yapmışlar. Allah nişancının içinden geçti yemin ediyorum. Bakalım ne olacak daha. Ya bit bitmemesi için uğraşıyorum ben de. <laughs> Bitmesin bitmesin ne olur bitmesin diye. Aha. Dayı. Sen kimdin acaba? Harbiden öyle ya Tempest. Gerçekten öyle. Buraya kadar gelmişsin gelirken o pisliklerin gebertmesi. Tabii ki de. <laughs> Şuradan alırım. Tabii yeterince hızlı davranabilirsem. Ben Tempest. Ben Reach. Richard'ın kısaltması falan yok mu ya? Şu katil çekilmek adı gibi. Rahat ol, takılıyorum sadece ben. İsmimi yargılamıyorum. Her şey yolunda Rich. Seni güvenli bir yere götürüyorum. Bir soluktan az sonra burada tüyeceğiz. Termitler. Hmm. Relation durumu. Geliyor. Ha, hangi vücut parçanı aldılar? Yalnızca hafif yaralandı. O zaman buraya nasıl geldim? Kaçtım sonra duvardan düştüm. Hayatta kaldım. Kullanır. Olur yani namı diğer artıklar. Vay. O zaman Ne dersin sonra seve seve kabullenirsin. Ne demek istiyorsun? Görmeden herhalde onu aşmak imkansız. Uçamıyorsan veya gözlerinin bir şey eritemiyorsan. Şimdi buldum yo. Aynen yok artık. Yankı silahı mı? Evet. Sesi değişecek. Hacı Reis'ciğim, atla arabaya, seni geri götüreceğim. Hepimizi geri götüreceğim. Hadi gidelim o zaman abi. Hayır, burada bitmesin ya. Rolf burada. Önceden profilini işlemiş. Onunla gitmeliyiz. Askerler onun peşinden koşuyor. Gidiyor işte. Abi burada bitmesin ya. Lütfen. Bekliyoruz. Meraklı bekleyiş. Abi be. Efendim. Biz teşekkür ederiz. Böyle bir güzel oyunu yaptığınız için öncelikle Replaced ekibine çok teşekkür ediyorum. Ee, onun dışında vallahi on numara beş yıldız oyun abiler. Bunu alın, oynayın, oynatın. Hikayesi de çok güzel ilerliyor. Kendisi de çok güzel ilerliyor. Bakalım çıktığında bu kanalda e, serisi olacak. Videoyu kapatmadan önce aşağıdan kanalımıza abone olup e, videoyu beğenip yorumlar kısmına lütfen yorum yazmayı unutmayınız. Oyun hakkında yorumlarınızı merak ediyorum arkadaşlar. Lütfen yapmayı unutmayınız o yüzden. Onun dışında Instagram adresim olan Yunus Emre Gürler Yek Instagram adresinden de bize ulaşırsanız efendim. Oradan e, gerek e, Kick, Kick e, canlı yayınlarım ve ayrıyetten YouTube'a yeni bölüm attığım zaman Instagram sayfası üzerinden duyuruyorum. Bilginiz olsun. Sizleri seviyorum sevgili YouTube. Allah'a emanet olun. Bay bay.